Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinası.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Efendim TV 55 ekranlarından hepinize sevgiler, saygılar. 16 Mayıs 2024 Perşembe saat 22.10 sularında ekran karşısına geçtik. Değerli Üstadım Özcan Pehlivanoğlu ile birlikte bu akşam yaklaşık 10 dakika önce biten karşılaşmayla birlikte Çorumspor Kocaelispor karşılaşmasıyla birlikte TFF 1. Lig'in playoff'un ilk ayağı sona erdi. Bu konuyu konuşacağız. İki karşılaşma. Çorumspor, Kocaelispor karşılaşması 2-1 bitti. Daha öncesinde oynanan karşılaşmada da Bodrumspor, Boluspor'u 2-0'la geçti. Ev sahibi takımların avantajlarını kullandıklarını görüyoruz. Tek maç üzerinden oynanıyor biliyorsunuz bu tur. Ve şimdi 20 Mayıs Pazartesi günü Çorumspor, Bodrumspor ikinci playoff'un ikinci turunda karşılaşacaklar. Bir anlamda yarı final diyelim buna. 24 Mayıs'ta da bunun rövanşında Bodrumspor'la Çorum FK karşı karşıya gelecekler ve bu ikili şeyin yarışın sonunda finale kalan takım 30 Mayıs Perşembe günü Sakaryaspor'la Süper Lig'e çıkmak için karşı karşıya gelecekler. Şimdi ben tabii Özcan Pehlivanoğlu ne diyecek diye herkes merak ediyor. Karşılaşmalar hakkında nasıl değerlendirmeler yapacak diye. Ben İzmir'e dönüyorum ve hocama yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Akın Bey. İyi yayınlar diliyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden bütün seyircilerimizi de sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz. Biz de bizi izleyen herkesi bu akşamın bu saatinde sevgiyle, saygıyla selamlayarak programımıza başlayalım. Tabii ki bir abonelik çağrısı da yapalım. Araya sıkıştıralım onu da. Bu işin raconu böyle. Peki hocam siz hangi maçtan başlayalım? Bence en son oynanan maçtan başlayalım. Zaten daha bir şey havasındaydı bence Çorum Kocaeli karşılaşması. Öteki karşılaşmada da bir heyecan var mıydı? Elbette vardı ama Bodrumspor her zamanki uyutma taktiğini, kendi sahasındaki uyutma taktiğini çok güzel uyguladı. Bodrumspor da bir güzel uyudu bence. Ama maça benzeyen böyle bir final havasını andıran karşılaşma Çorum Kocaeli maçıydı benim düşünceme göre, bilmiyorum katılıyor musunuz? Sizin değerlendirmeleriniz nasıl?
Şimdi Akın Bey tabii yani biz Uzaktan hakem kestiğimiz için bu takımları yerinde değiliz. Çorum Spor taraftarları ve Çorum Spor'un oyuncuları, teknik adamı, kulüp yönetimi, başkanı bu akşam çok sevinçliler. Buna karşılık da Kocaelispor taraftarları çok üzgünler. Kocaelisporlu oyuncular çok üzgünler. Ama tabii yani iş buraya kadar getirmemek lazım. Eğer bir takım şampiyonluk amacıyla, hedefiyle kurulmuşsa bu hedefini gerçekleştirmek anlamında çok tedbirler alması ve başarılı olması gerekiyordu. Kocaelispor nerede kaybetti derseniz bu maçta değil, bundan önce Sakaryaspor karşısında yenilerek kaybetti diye çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü neden? Üçüncülük şansı kendi elindeydi. Kendi saha ve seyircisinin sahasında seyircisinin önünde oynuyordu. Ve Sakaryaspor'a yenildi. Üçüncülüğü bıraktı. İşte orada bir çöküş yaşıyor takımı. Yani yaşar. Hangi takım olursa olsun. Yani sadece Kocaeli değil. Hangi takım böyle bir fırsatı teperse tepsin sıkıntı yaşar, sorun yaşar. İşte bu sorunu teknik adam değişikliğiyle aşmaya çalıştılar. Ertuğrul Sağlam'ı takım başına getirdiler. Ben doğru hamle olduğunu söylemiştim ama işin çok zor olduğunu da belirtmiştim. Doğru hamleydi ama iş çok zordu. Ve nitekim bugünkü maçta oynanan oyun, alınan mağlubiyet bize bunu gösterdi. Bir de Kocaeli nerede kaybetti? Douglas Tanque'nin gidişiyle kaybetti. Douglas Tanque'yi biliyorsun, hepimiz çok yakından tanıyoruz. Samsunspor'dan bildiğimiz bir oyuncu. Gerçekten Kocaelispor'u ileride tutan, ileride oynatan bir oyuncuydu. Tabii böyle bir santraforunuz varsa ister istemez rakipler size karşı tedbir alıyorlardı. Douglas Tanque gidince onun yeri doldurulamadı. Onun yerine o özelliklere sahip bir oyuncunun alınması gerekiyordu. Alınamadı. Alınmayınca Kocaelispor'un oyun gücü düştü. Hücum gücü düştü. Bugün de görüyoruz bu maçta. Yani bu orta sahayla, bu forvetle olacak iş bu kadar. Daha başka bir şey olmaz. Ertuğrul Sağlam'ın da elinde bir sihirli değnek yok. Yani bu takımı çıksın, çıkarsın sahaya, oynasın. Şimdi tabii iki maç için de söyleyelim. Ev sahibi takımlar kazandı. Ev sahibi olan takımlar kazandı. Demek ki bu playoff'ların ilk maçlarında tek maç eliminasyon usulüyle oynanıyor. Ev sahibi takımlar avantajlı oluyor. Çünkü kendi saha ve seyircilerinin önünde, alıştıkları bir ortamda, alıştıkları bir iklimde top oynuyorlar. Nitekim biz bu maçlar ne olur diye konuştuğumuzda Bodrum deniz seviyesinde, Bolu yüksekte, yüksek rakımlı bir yerde deniz seviyesine inip futbol oynamasında büyük sıkıntılar yaşayabilir demiştik. Ama mesela Çorum'la Kocaeli arasında da öyle bir durum söz konusu değil. Fakat Çorum daha fazla isteyen takım. Ve Çorum takımına baktığında kreatif oyuncu çok. Tecrübeli oyuncu çok. Çok şampiyonluklar yaşamış adamlar var. Mesela kulübede Gökhan Karadeniz oturuyor. Bu tip final maçlarını kaç defa yaşadı Gökhan Karadeniz diye ben şahsen düşünüyorum. Bunun yanında bir Nalepe var. Giresunspor'la böyle bir şampiyonluk yaşadı. Ahmet İlhan Özek var. Benim bildiğim kaç tane şampiyonluğu var Ahmet İlhan Özek'in? Kaç tane playoff'u var? Yani bu oyuncular, birçok oyuncusu, Ahmet Sagat buna baktığında, Geraldo Ümraniye'den yani Süper Lig tecrübesi olan bir oyuncu. Yani kreatif oyuncuları Çorum FK'nın daha fazlaydı ve daha çok kazanmayı istiyordu. Seyircisi de şehir de bunu ona teşvik etti ve çok canlı bir top oynadı. Heyecanlı bir top oynadı. Ne istediğini biliyordu ve Kocaelispor karşısında da galip gelerek bir üst tura çıktı. Tabii yani Kocaelispor için yani dediğim gibi askerlerin çok meşhur bir lafı vardır. Stratejik hatayı taktik kahramanlıkla kapatamaz. Stratejiyi çok iyi oturtman lazım. Oyuncu seçimini, teknik adam seçimini çok iyi oturtman lazım. Ve ligi böyle hafta hafta düşünüp, hatta bölüm bölüm düşünüp, rakiplerini belirleyip. Mesela bazı maçlarda puan kaybedebilirsin ama bazı maçlarda %100 kazanman gerekir. İşte Kocaeli'nin Sakarya karşısında ligin son haftasındaki galip gelmesi gereken maç gibi. O maçı kaybedince bu maça daha sıkıntılı gitti. Bu yani sıkıntı bu maçta da devam etti o maçın kaybedilmesiyle birlikte. Yoksa Kocaelispor rakiplerini bekleyecekti Sakaryaspor'un yerinde olarak. Olmadı. Yani olması da çok zordu zaten. Ev sahibi takımların daha aktif olduğu, daha mücadeleci olduğu, daha diri olduğu, daha çok gol pozisyonuna girdiği, daha çok kazanmayı istedikleri maçlar gördük her iki maçta da. Çorumspor'u kutluyorum. Bundan sonraki maçta da onlara başarılar diliyorum. Yalnız yani mesela Bodrum'la Boluspor denk takımlar değil. Bodrumspor, Boluspor maçını izlerken de bunu gördük. Bodrumspor, Boluspor'dan daha üst seviyede bir takım. Öyle ki yani müsabakanın, bunu Yalçın Koşukavak da söylüyor. Ben Bodrum'un kalesine gitmeye başladığı dakikalarda maçın dakikasına baktım, 69'du.
Onlar da zaten öyle bir strateji geliştirmişler. 70. dakikadan sonra Bodrum'un temposunun düşeceğini hesaplamıştık diyor. Tam biz oyuna ortak olmaya çalışırken kalemizde gol gördük diyor. Şimdi Bodrum Bolu'dan üstün bir takım. Bir de hafta arası Yalçın Koşukavak'ın bir röportajını dinledim. İzledim, okudum. Orada diyor ki yani biz inanıyoruz. Futbolcuları inandırmaya çalışıyoruz. Başkan ve yönetim bu işe inanıyor ama şehir inanmıyor diyor. Bolu şehri bu playoff'tan, şampiyonluktan çıkıp 32 yıl olmuş bir de, çok enteresan biliyor musun? 32 yıl önce çıkmış Bolu Süper Lig'e. Bu 32 yıllık özlemi gidermek için mücadele ediyoruz ama şehir buna inanmıyor diyor. Ben de bunu daha önceki programlarında Bolu sporlu taraftarların buna inanmadığını, tribünlere gitmediğini, gereken sinerji yaratmadığını söylemiştim. Nitekim bunu Yalçın Koşukavak da vurguluyor. Şimdi tabii Bodrumspor daha çok isteyen bir takım. 3 senedir Bodrumspor playoff oynuyor. Alıştılar. Aynı oyuncular aşağı yukarı. Ne yapmaları gerektiğini biliyorlar. Nasıl oynamaları gerektiğini biliyorlar. Karşı rakibi iyi analiz ediyorlar. Böyle özellikleri var. Bir teknik direktör takımı. İsmet Taşdemir yaklaşık 4-5 yıldır Bodrumspor takımının başında. Bu Türk futbolunda pek görülmüş bir hadise değil. Şampiyon olamasalar da TFF 1. Lig'de, Süper Lig'e çıkamasalar da playoff kapılarından dönseler de İsmet Taşdemir'den vazgeçmiyorlar ve devam ediyorlar. Bence doğrusunu yapıyorlar. Boluspor daha istekliydi. Kazanacağı belliydi bu Bodrumspor, Boluspor karşısında. Ve nitekim onlar da kazandı. Boluspor 70. dakikaya kadar çok silik bir futbol oynadı. Adeta rakip kalede, yani Bodrumspor kalesinde Boluspor'un pozisyonu yok gibi. Ve böyle olunca yani tek kale maç gibi oldu hatta bir ara. Devamlı Bodrumspor'un atakları, devamlı Bodrumspor'un atakları. Tabii çok enteresan, Bodrumspor'un forvet hattı çok tehlikeli. Sağ kanatta Burak Çoban var. Sol kanatta Kenan Özcan var. Yılların tecrübesi. Ortada da Gökdeniz var. Gerçekten çok tehlikeli bir ve yani golü atan Celal kulübede, sonradan giriyor Celal oyuna. Yani Bodrumspor tehlikeli bir takım. Şimdi Çorum FK önümüzdeki maçta Kocaeli gibi bir takım değil. Kocaeli'den daha mücadeleci, daha dirençli, daha ne yapmak istediğini bilen ve sahada taktik disipline bağlı kalan bir Bodrumspor görecek. Onun için Bodrumspor'a dikkat etmesi lazım Çorum FK'nın eğer bir üst tura çıkmak istiyorsa. Tabii orada da <laughs> yine enteresan bir şey. İlk maç Bodrum'da oynanacak. İkinci maç Çorum FK'nın stadında Çorum'da oynanacak. Çorum eğer Bodrum'dan avantajlı bir skorla dönerse kendi saha ve seyircisi önünde daha rahat olacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama yani Her şey olabilir. Yani Çorumspor'la Bodrumspor arasındaki mücadelede. Fakat zevkli iki maç izleyeceğiz. Bugün iki maçta zevkli oldu mu diye sorarsan evet, heyecanlı oldu. Yani mesela TFF 1. Lig'in o duran maçları gibi olmadı. Çünkü her takım bu 90 dakikanın sonucunda kazançlı çıkmak istiyordu. Bu yüzden diri, canlı, heyecanlı, temposu yüksek maçlar oldu. İsteyerek, severek izledik. Keşke TFF 1. Lig'deki tüm maçlar bu maçlardaki tempoya yakın olsalar da böyle maçlar izleseydik. Çorum taraftarı stadı doldurmuş. Bu da çok güzel bir şey. Bodrumspor'un stadı yok zaten. Doldurdu desek de yani işte o kadar yani. Onun için ama Çorum Spor taraftarı doldurmuş tribünleri. Bu da maça ayrı bir zevk getirdi. Yani taraftarın tribünde olması maça ayrı bir zevk getirdi. İki takımı da yani rakiplerini eleyen Bodrumspor'u ve Çorum FK'yı kutluyorum. Önümüzde 20 ve 24 Mayıs tarihlerinde oynanacak olan ikinci tur playoff maçlarında her iki takıma da taraftarlarına da başarılar diliyorum.
Hocam bir soruyla kapatalım. Sakaryaspor Teknik Direktörü acaba bu iki takımdan hangisini istiyor?
Vallahi ben olsam yani <laughs> ikisi de zor takım bakın yani birini hakir görmeyelim öyle yani. İkisi de zor takım. İkisi de iyi takım. İkisinin de farklı özellikleri var. Yani bunu söylemek lazım. Mesela yani Bodrum FK bir arada oynamaya alışmış bir takım. Ve taktik disipline bağlı kalıyor. Ve mücadelesini sürdürüyor. Ama işte oyunun son bölümlerinde gerçekten oyundan koptuğu ve düştüğü oluyor. Yani eğer net bir cevap istiyorsan bence Coşkun Demirbakan karşısında Bodrumspor'un olmasını ister. Çünkü Çorum FK'da kreatif oyuncu çok. Ne yapacakları belli değil. Çünkü böyle oyuncular biliyorsun böyle maçlarda bir destan yazabilirler. Bir tarih yazabilirler. Yani adam 30 maç, 40 maç hiçbir şey yapmamış olabilir ama böyle maçları beklerler bazı oyuncular. Çorum Spor'da da böyle oyuncu çok. Yani çıkıp final maçını değiştirecek, finalin kaderini değiştirecek oyuncu çok. Ve böyle playoff'ları yaşamış oyuncu çok. Yani şampiyonluk yaşamış, şampiyonluk tatmış oyuncu çok. Böyle oyuncular bu tip maçlarda kendileri için oynayabilirler. Tarih yazsınlar diye, farklılık oluşsun diye, yeni şeyler oluşsun diye. Ama ben Coşkun Demirbakan'ın yani biraz empati yapıyorum. Karşımda Bodrum FK olsun diye düşünebilir yani. Ama her iki rakip de zor bence yani kolay değil.
Yani,
Çünkü her iki takımın da yani Çorum FK ile Bodrumspor farklı farklı özellikleri var.
Evet. Bu Thomas, Çorum'un o bir tane 1.90 küsürlük bir şeyi var, forveti var. Yani TFF 1. Lig için pivot santrafor olarak yani, müthiş yani. TFF 1. Lig'de çok iş yapar.
İşte
Belki Süper Lig'de bir şey olmaz ondan ama.
ama Douglas Tanque'den bahsettik biraz önce. İşte o Çorum FK adına Douglas Tanque'nin yaptığı vazifeyi yapıyor. Rakibi dağıtıyor, rakip stoperleri zorluyor, hataya zorluyor, yanlış yapmaya zorluyor. Yani ayağının da neresine vurdu gol oldu yani, gördün yani. Değil mi? Biraz da futbolda tabii şansın olacak ama yani Çorum FK o golü bulmasaydı da bu maçta üstün olan takımdı.
Evet, enteresan bir
Yine yenerdi Kocaeli Spor'u. Tabii son 3-5 dakikada Kocaeli Spor'un atak yapmasına, Çorum'un da geriye yaslanmasına bakmayın. Bu aldatıcı olur yani. Anlatabiliyor muyum? Maçı 2-0 yani topu rakibine bıraktı Çorum FK. Üstüne gelmesine izin verdi. Yoksa Çorum FK maçın kesin hakimiydi, mutlak hakimiydi diye çok rahatlıkla söyleyebilirim. Kocaeli bence Sakarya maçında kaybetti. Yani onun için <laughs> bu maç. Ya bir de tabii balans bozuk, balans. Yani futbolda bu çok önemli. Mesela bugün yayıncı kuruluşta Tunç Kayacı çok güzel bir değerlendirme yaptı. Niye dedi bu Altay'daki Marco Pacheco'yu almadı dedi. Kocaeli Spor Tanko'nun yerine.
Evet.
Gerçekten böyle bir forvete ihtiyacı vardı o gidince. Ama maalesef bunu değerlendirmedi Kocaeli Spor. Yani Marco Pacheco'yu alsın diye söylemiyorum. O ölçülerde bir oyuncu alacak ki oyunu rakip sahaya yıkabilsin. Oyunu rakip ceza alanının üstüne yıkabilsin. Mesela kanat oyuncuları da çok zayıf Kocaeli Spor. Onun için Çorum'un hakkını yemeyelim. Çorum hakkıyla bir üst tura çıktı diye çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet. TFF 1. Lig'in klasiği atanınla tutanın iyi olacak. Bunu sağlayan takım yol alabiliyor. Bakalım neler olacak şimdi bundan sonraki süreçte göreceğiz. Çorum'la Bodrum arasında oynanacak olan yarı final. Arkasından da Sakaryaspor ile bu iki takımın arasındaki galip takım arasında oynanacak finalle Süper Lig'e çıkacak olan 3. takım 30 Mayıs akşamı belli olacak. Haziran ayına yeni bir takım Süper Lig'e katılmış olacak. Evet hocam, var mı ilave edeceğiniz bir şey?
Önümüzde bizi 3 tane güzel maç bekliyor, öyle söyleyeyim.
20'sinde, 24'ünde ve 30'undaki final maçı gerçekten çok çekişmeli, çok güzel maçlar olacak.
Evet.
Takımlara ve taraftarlarına başarılar diliyorum.
Ben hakemlere de başarılar diliyorum hocam. Yani hakemler için de kolay olmayacak bu maçlar.
Onlar zaten başarılı be kardeşim. Onları söyleme yani. Onlar başarılı oldukları için onlar için bir şey söylemiyoruz.
Peki, peki. Ben de bir şey söylemiyorum o zaman. Lafımı geri aldım. Başarılar da dilemiyorum o zaman. <laughs> Peki. Efendim Özcan Pehlivanoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Çorumlu ve Bodrumlu taraftarları bu mutluluklarından dolayı kutluyorum. Kocaelispor ve Boluspor taraftarlarına geçmiş olsun diyoruz. Üzülmesinler. Yani önümüzdeki sezon olur bu işler. Bugün Süper Lig'de mücadele eden takımların birçoğu da böyle hemen çıkamıyorlar. Yani işte Adana Demirspor'un ne kadar uğraştığını, Samsunspor'un ne kadar uğraştığını biliyoruz. Kocaelispor'da uğraşacak, Boluspor'da uğraşacak. Belki gelecek sene, belki sonraki sene hak ettikleri Süper Lig'i görürler diye ümit edelim. Özcan Pehlivanoğlu'na bu değerlendirmelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ayrılırken de kanalımıza abone olmanızı hatırlatıyor. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Yeniden görüşelim.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinası.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.